Son zamanlarda oynadığım oyunların arasında gelen bir reklam var. Bu reklam bu videodaki oyunun reklamı. Artık bu kışkırtmalara dayanamadım ve oyunu indirdim ve test ettim. Ve gördüm ki cidden reklamı verilmeye hak eden bir oyunmuş ve neden ben bu oyunun videosunu çekmedim inanın bilmiyorum. Ben bu oyunun reklamını yaklaşık kaç gün lan? iki üç aydır görüyorum herhalde, hatırlamıyorum ya, uzun zamandır gördüğüm için. Her neyse, hadi şu oyuna geçelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz benim gibi, yoksa ben artık kışkırtmalara dayanamadığım için mi beğendim?
Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Hide in the Backroom, yani Backroom'da saklambaç gibi bir şey. Evet, burada chapter'larımız var. Bura birinci chapter. Ee, bura ikinci chapter Aqua Park'ta. Üçüncü chapter sokak mağazada. Dördüncü chapter mister Kitty'nin evinde. O ne demekse. Beşinci chapter Fun Level, yani eğlence levelinde. Altıncı chapter Amusement Park, yani eğlence parkındaymış. Ve son chapter'ımız da Subway'deymiş. Bir de lobby'de chapter'ımız varmış. Ve aynılarını tekrar görüyoruz. Her neyse. Şimdi bu oyunda ister saklanan taraf ister bulan taraf olabiliyorsunuz. Hide saklanan taraf demek. Seek bulan taraf demek. Biz ilk olarak seek, yani bulan tarafta olacağız. Şimdi bu görmüş olduğunuz elemanlar gidip saklanacak. Yani görevleri var. Bu kapıdan çıkmaları gerekiyor ve biz de onların kaçmasını engelleyeceğiz. Hemen şunu yakalayalım. Görmüş olduğunuz gibi kaçıyorlar. Nereye gidiyorsunuz kankalar? Evet, gel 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 gel. O anahtarı eğer kapıya götürebilseydi kaçardı. Evet, no thanks diyoruz. Ve bu sefer de bulmaya çalışan tarafız. No thanks diyoruz. beş saniye içinde anahtarı bulup kaçmamız gerekiyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hemen anahtarı bulalım. Yakalanmamamız gerekiyor. Evet, anahtarı bulduk. Hemen şuradan atlayalım. Nerede kapı? Nerede? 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 Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Ve kaçtık arkadaşlar. Oyunun amacı böyle arkadaşlar. Amacınız ortadaki kapıdan kaçmaya çalışmak.
Evet, bu chapter'ı tamamladık. Herhalde bunu açabiliyoruz. Açtık. Evet, burada da oynayalım. Şöyle no thanks diyoruz. Evet, sak girin. Kapıdan kaçmaya çalışın bakalım. Adamların ayak izleri var. Adamların ayak izlerinden bulması kolay oluyor. Evet, birini yakaladık. Birini yakaladık. Bunu da yakaladık. Bunu da yakaladık. Bunu da yakaladık. Güzel. Kaçma. Seni de yakaladık. Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Bunu da yakaladık. Evet, kimse bizden kaçamaz arkadaşlar. Kimse bizden kaçamaz. Evet, no thanks diyelim. Bir kere de saklan,
İngilizce her hepsi bana karşı bakın zorunda değil.
saklanan taraf olalım. Evet, hemen şu görevleri yapmamız lazım. Evet, yaptık bunu. Hemen şuradakini de yapalım. Evet, anahtarımızı bulduk. Şimdi kapıya kadar gitmemiz lazım ama şu elemanın bize yak-, bizi yakalayamaması lazım. Allah belanı, geliyor, geliyor, geliyor. Hemen şuradan atla.
Run.
Bura nere la? Şurada, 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 evet. Evet, kaçmayı başardık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Neden indirmedim bilmiyorum. Keşke de indirseymişim diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.